Hepinize yeni bir pubg Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte oyuna yeni gelecek olan malzeme sandığı ve diğer sezonla birlikte gelecek olan Fatih çerçevesi, işte yeni popülerlikler vesaire. Bugün bu videoda sizlere onları göstereceğim. Videomuza geçmeden önce aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirim açarak da yine aynı şekilde destek olabilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde yeni gelecek malzeme sandığımıza ve yeni şeylere geçelim diyorum ve başlıyorum. Şimdi sizlere ilk önce gelecek popülerlikleri göstereceğim. Daha sonra sırasıyla gideceğiz. Mesela ilk önce şöyle bir tane popülerlik gelecek ve bunun değeri 25.000 olacak, yani uçakla aynı değerde olacak. Daha sonra bir tane böyle bir popülerlik gelecek, bunun da değeri 12.000 olacak. Daha sonra bir tane böyle bir şey var, bu da 200'lük bir popülerlik. Daha sonra bir tane de böyle morlu bir tavşan var, bu da aynı şekilde 200 popülerlik olacak. Daha sonra bir tane böyle bir Karagöz Hacivat'ın çakmasında bir tane bir şey var, bu da yine aynı şekilde 200 popülerliğe denk gelecek. Daha sonrasında ise yeni Royal Pass'ta sizlere verilecek olan çerçeveyi göstermek istiyorum. Hani bu elit açarsın ya, işte ondan işte ya da bu çarklara vesaire oralara gelecek şeyleri göstereyim sizlere. Böyle bir tane yılbaşımız var mesela, gene işte kış modu gelir mi tekrar bilmiyorum ama bir tane böyle bir güllü çerçeve gelecek. Açıkçası ben çerçeveleri hiç umursamıyorum. Daha sonra yukarı sağda S5 logosu görebilirsiniz, yani M5 logosu ne anlama geliyor? C1, S3, M5 oluyor aynen. Daha sonra C1, S3, M6'nın rengi ise bu şekilde olacak, sağ yukarıda gözüktüğü gibi. Daha sonra bir tane böyle bir çerçevemiz olacak, yukarısında anahtarı var. Daha sonra böyle değişik değişik bir çerçeve daha olacak. Daha sonra M6'nın avatarı var. C1 S3'ün şeyine gelecek olursak da aynı şey, sadece C1 S3 yazacaklar ve bu kadar, hani başka değişen bir şey olmayacak. Buradaki ödüller genel şekilde. Bu arada 7'yi merak edenler varsa o da şöyle olacak: C1 S4 M7. Aynen, bak isimleri çok güzel abi. Bunun da logosu sağ yukarıda görebilirsiniz. Şu anda böyle olacak. Bu arada ben şunu söyleyeyim, sadece logoya bakın, avatara bakmayın, avatar gelmeyecek. Diğer sezonun Fatih çerçevesinde gelecek olursak da yine aynı, hiçbir şey değişmeyecek. Sadece üstüne C1 S3 yazacaklar ama PUBG New State PUBG Mobile'dan daha önce rank yenileneceği için ben New State'te rank kasacağım, orada S1 çerçevesini alacağım abi. Onu almadan gelip de PUBG Mobile'da C1 S3 çerçevesi almam. Çünkü oranın S1 çerçevesi baya baya değerli olacak. Yakında inşallah oranın da çerçevesini paylaşmak nasip olur. C1 S3 avatarda demiş olduğum gibi bu şekilde olacak. Daha sonra ya şeylere gelirsek, işte bu Touch All, bilmem Asus'ta Sol, As Otorite Sol çerçevelerine gelirsek düşükten yükseğe göstereyim. Bu en düşüğü zaten. Bu As Ligi. Hani az önce Taç'ı gösterdim. Şimdi As. Bu As ustası mı oluyor? Ondan sonra herhalde As ustası var. Sonra As otoritesi var. Sonra da Fatih var. Fatih'i de bu şekilde yapmışlar ama yani ne bileyim, çok standart duruyor bence. Bunlara da böyle bir şeyler ekleseler abi, böyle mesela örnek veriyorum, böyle bir led dönse çerçevenin dibinde olabilir ya. Ya böyle hafif bir ışıklandırma yapabilirler mesela. Daha sonra bir tane böyle bir şey var. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir de böyle bir şey var. Bunlar ne işe yarıyor bu arada?
Ha şey olabilir aslında, ünvanlar var ya abi. Ünvanların logosu olabilir. Daha sonra yeni bir zırh gelecek. Gene bilmek isteyenler varsa diye söyleyeyim. Bu zırhın ismi de Arctic Speedster diye bir zırh olacak. Yani bu Akuman, işte Firavun, öyle şeyler var ya, onların yeni şey işte kanlı kuzgun vesaire. Onun böyle yeni bir versiyonu gelecek. 2 leveli var, 3 leveli var. Şu anlık görüntüleri yok çünkü daha beta yüklemediği için gösteremiyorum. 4'ü var. Daha sonra 5'i var. 5 kaça kadar yükseliyor bu? 6'sı var. Yani 6 levele kadarmış. Peki Royal Pass sandığına bizlere ne ekleyecekler derseniz, Royal Pass sandığında sezon 5, sezon 7, sezon 6, sezon 11 gene hepsinde hop bir şeyler alıp içine atmışlar. Böyle bir şey geleceğimiş. Sezon 5'te böyle bir set varmış. Beyazımsı şeyimsi. Belki bu birçoğunuzda vardır ama yani artık bir değeri kalmayacak. Gene sonradan Royal Pass açanlar bu sandıktan bu ödülleri alabilecek ve hani sizin eskiden açmanızın bir değeri olmayacak. Bana kalırsa en güzel şeylerden birisi şu, bu buzul uçak deseni. Yani ben bunu baya baya beğeniyorum. Mesela hani yanlışlıkla PUBG bana bunu buradan verse severiz yani, seviniriz. Daha sonra buradaki kask desenleri var. Ben bu arada bende S6'dan itibaren bütün Royal Pass ödülleri var. Daha öncesinde Royal Pass açmıyordum. O zamanlar pek takmıyorum da S6'da böyle bir beleşten Royal Pass açtık. Ondan sonra devam ettirdim. Gitti. Hani ben de S6'dan itibaren bütün Royal Pass'lar var oyunda. O yüzden bu Royal Pass sandığını pek fazla önemsemiyorum. Genelde şu 6, 12, 18 şarkı var ya. Royal Pass puanlarımı ben oraya yatırıyorum. Büyük ihtimalle sen de oraya yatırıyorsundur diye düşünüyorum. Çünkü bunu açtığında gümüş verecek. Hiçbir faydası yok. Gene oradan biriktirip böyle değerli ödül oluyor. Bir ara motor falan alıyorum ben. Güzel oldu yani. Buradaki çanta desenini bu arada ben ilk defa görüyorum. Sanırım demişler ki kanka bu kadar şey ekledik. Bir tane de bir görmediklerinden ekleyelim. Bir tane böyle bir sezon 6 giysisi var ama bu zamanda sezon 6'da sandıktaydı. O yüzden bende yok. Hani Royal Pass olsa bende vardı. Bu şapka, bu kıyafet büyük ihtimalle bende var diye biliyorum. Şapkası vardı, kıyafet de vardır büyük ihtimalle. Tava deseni zaten var. Bu paraşüt de var. Bunların hepsi var. Yani bunlar zaten hani alışkın olduğumuz şeyler. Smoke'lar falan filan. Aşağıya da hepsinden koy, gümüş, grafiti salla geç. Daha sonrasında sizlere bir premium sandık videosu paylaşmıştım biliyorsunuz ki. Ondan sonra bir premium sandık daha gelecek ve bunun içinde ise DP deseni olacak, Uzi deseni olacak, bir tane böyle üçlü bir motor deseni olacak. Hani merak edenler varsa diye söylüyorum. O bittikten sonra bir tane daha gelecek. Ondan sonra bunun içinde bir tane present set, böyle bir tane set var. Kutulu mutulu değişik, pembeymiş ha. Kırmızı deseydim yani ne alaka, bunun kırmızıyla bir gram alakası yok diyecektim. Sonra bir tane bizon desenimiz var. Yani okey ki olabilir ki diyelim. Smoke deseni var, kas desenleri var vesaire vesaire. Bu da bayağı bir şey koymuşlar. Büyük ihtimalle geçen gün paylaştığım premium sandık önce gelecek. Ondan sonra bu gelecek. Haberiniz olsun. Tabi şu anlık tarihleri belli değil. Çünkü yeni sezon gelmeden bu tarihleri bilemeyiz. Ama tarihlerini bildiğimde de merak etmeyin. Hemen videosunu çekeceğim sizlere. Daha sonra böyle işte kıyafetler vesaire var. Bu kazakların hepsi bende var diye biliyorum bu arada.
Ya arkasında yazı yazmasından anladım. Buradaki şeyler de zaten hani gene gümüş grafiti aşağılara dolduralım abi. Mor çıkarsa grafiti çıksın derler. Bak mor yokken abi, grafiti yokken mordan güzel bir şey çıkıyordu. Grafitiyi getirdiler. Dönüyor grafiti. Dönüyor grafiti. Daha sonrasında gelelim malzeme sandığımıza. Bu sandığı hatırlayanlar olur. Premium sandığa gelmişti ve şimdi ise sırada malzeme sandığına gelmesinde. Yani pubg Mobile demiş ki ya biz bunu premium'a getirdiydik. Malzemeye getirecek bir şey lazım. Buldum, eski premium'a getireyim demiş ve böyle bu arı setini malzeme sandığına getirecek. Yani güzel abi, bence premium'dan çıkaramayıp buradan süreli çıkartıp birazcık kullanma şansımız olacak. Buradaki M4'ü falan, M4 deseni olmayanlar çıkartırsa baya baya iyi olur, öyle söyleyeyim yani. Hani bunlar bu şekilde, bunlar geleli baya oldu. Ben büyük ihtimalle bunu açmadıydım. Niye açmadıydım? Biriktirdiydim herhalde ya da sandığım bittiydi. Ben bunu açmadım ama onu hatırlıyorum. Daha sonra böyle bir tane M4 desenimiz var. Bence M4 deseni falan güzel olmuş abi. Zaten eskiden vardı. İnşallah bu videoya like atan herkese çıkar diyorum abi. Like atın. Bildirimleri açana da ilk açtığı sandıktan kırmızı baş çıksın abi. Ama baş çıksın. Daha sonra bir tane böyle bir çanta desenimiz var. Çanta desenimiz de bu şekilde. 2 level haline geldiğimizde ise böyle bir görünüme sahip oluyor. Yani güzel. 3 levele geldiğimizde de şöyle bir görünüme sahip oluyor. Çanta deseni falan güzel olmuş. Yani burayı hani yanlış hatırlamıyorsam kaç tane abi, 40 tane açınca bir tane garanti alabiliyorduk. Bu garantiden buradan güzel bir şey alsak bence çok çok kötü olmaz abi. Böyle bomba, molotof falan var. Buradaki molotof bence bombaya 1000 basar. Çünkü molotof desenleri şu anlık değerli diyebilirim. Çünkü pek fazla molotof deseni yok ama bomba deseni maşallah her sezon Royal Pass'ta veriyorlar abi. Hani bıktık o yüzden. Yani bu şekilde şeyler yapmışlar. Bilmiyorum size ne kadar iyi olmuş, kötü olmuş. Orası da bir şey diyemem ama bence yani güzel, malzeme sandığına eski premium getirmeleri güzel olmuş. Daha sonra bir tane böyle bir paraşüt desenimiz olacak. Yani paraşüt deseni de güzel bence diye düşünüyorum. Daha sonra başka ne gelecek derseniz bu aşağılara koyacakları setler var. İşte böyle kafa, vektör falan. Bunlar zaten eskiden alanlar olmuştur. Bende var. Oradan biliyorum. Hani buraya bayağı bir şeyler eklemişler. Burada işte bir tane böyle bir şey var. Bunlar yeni sandık kuponu olacakmış sanırım. Yani artık yeni sandık kuponları diye bir şey var. Bunlar şu anlık tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum ama hani artık sandıklardan bunlar çıkacak. Bunlar sandık kuponu indirim mi yoksa direkt sandık şeyi mi olacak onu bilmiyorum ama hani üstünde klasik crate yapıyor. Büyük ihtimalle şey olabilir böyle. Yeni klasik sandık kupon parçacığı olabilirler, haberiniz olsun. Hani öyle gözüküyor. Çünkü sol aşağıda diyor ki bundan 10 tane biriktirirsen diyor bir klasik sandık açabilirsin yazıyor. Hani 10 scrap yazmışlar herhalde, mantıken öyle olur. Büyük ihtimalle yeni klasik sandık kupon parçacıkları, premium sandık parçacıkları bu şekilde bürünecek. Yani bilmiyorum, çok değişik olacak ama gelsin bakalım. Aşağılarda zaten grafiti. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Elimden geldi sizlere yeni malzeme sandığı, yeni bir sonraki premium sandığı falan göstermeye çalıştım. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşürüz. Bay bay.
Make them take it all Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?